Neden Chery Tiggo 7 Pro Max? Aracı satın almamda en önemli etkenlerden biri stoklardan hemen teslim olması oldu. Son dönemde çeşitli markaların kampanyaları var fakat bayiye gittiğinizde bunları bulamıyorsunuz. Tabii ki de burada artık kimseye mecbur olmadığımız, rekabetin çok olduğunu söylemek gerekiyor. Chery Tiggo 7 Pro Max incelediğimde gerçekten sınıfın üstünde bir donanıma sahip. Araçta neredeyse her şey var. 1.6 turbo, 145 beygir ve yüksek bir torkla geliyor. Islak çift kavrama var. Bu kavrama zincirli ve başka araçlarda kullanılmış, sorunsuz. Uzaktan çalıştırma var. Yaz kış aylarında önemli. Elektrikli kliması var. Ön ve arka tarafta yine deri koltuklar ve bu klimalı. Ön camda buz çözme rezistansı var. Arka camlarda zaten var. Çift renk gövde var. Geniş panoramik sunroof'u var. Otomatik acil frenlemesi var. Şerit takibi var. Bağımsız süspansiyonu var. Yani burada belki söylemediğim birçok şey daha var. Bunlarla birlikte çok donanımlı bir araç olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi en kritik kısmına, fiyat performansına bakalım. 2022 model yerli bir SUV ile kıyasladığımda Tiggo 7 Pro Max'ın otomatik vitesi olması, daha güçlü bir motora sahip olması, üst düzey güvenlik donanımlarına sahip olması, daha geniş iç hacmi, yine yüksek yerden yüksek ve heybetli bir görünüm bize sunuyor olması çok kıymetli. Üstelik bu aracın Ekim 2025 fiyatı 2 milyon ve 300 bin lirada sıfır faizli bir kampanyası mevcut. Yani 1 milyon TL olan bir SUV araç yerine bunu almak çok da mantıklı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dezavantajları var mıdır? Yeni araç olması sebebiyle uzun vadede neler bize göstereceği bir soru işareti. Sizce Chery Tiggo 7 Pro Max gerçekten fiyatına göre en dolu SUV'lardan biri mi?